Diyoruz ki işte bugün cezaevlerinde başlayan bir direniş var. Anneleri de cezaevlerindeki çocuklarına destek olmak için adalet nöbeti tutuyorlar. Ve Sayın Abdullah Öcalan üzerinde 25 yıldır süren bir tecrit var, mutlak tecrit. Düşünün, bir ada hapishanesi oluşturulmuş ve bir kişiye göre oluşturulmuş. Bu hukuk sistemine uymuyor. Dünyadaki uluslararası hukuk sistemine uygun değil. Hak ihlalleriyle dolu ama bu hukuksuzlukların hepsi bir yana biz diyoruz ki bunun Orta Doğu toplumlarının barış içerisinde yaşamasıyla doğrudan bağlantısı var. Bu coğrafyaya barışı getirecek en önemli ve tek aktör Abdullah Öcalan. Onun üzerindeki tecridi kaldırın ve müzakere yapın. Ve artık gerçekten hepimiz bir nefes alalım. Bakın her gün asker cenazeleri geliyor. Gerçekten içimiz yanıyor. Yani ben çok üzülüyorum. Ama onların imha ettik dediği çocuklar da bizim analarımızın çocukları. O yüzden gerçekten barışın inşası gerekiyor. Cezaevlerinde direnişte olan arkadaşlarımıza destek olmamız.